Şimdi yeni kabinede kimler var, kimler değişti bunları anlattın ama bir yandan da boş kalan bazı koltuklar var. MİT Başkanı Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler de Milli Savunma Bakanlığı olarak atanınca MİT, Müsteş- MİT Başkanı kim olacak, Genelkurmay Başkanlığı'na kim gelecek soruları da soruluyor elbette. Kulislerde konuşulan isimler de var. Onları da dinleyelim mi senden?
Şimdi İbrahim Kalın MİT Başkanı olarak ismi konuşuluyor. Ki zaten bu kabine sürecinde İbrahim Kalın'ın ismi de çok ön plandaydı. Dışişleri Bakanı olarak sadece Hakan Fidan'ın ismi geçmiyordu. İbrahim Kalın'ın da ismi geçiyordu. Şimdi Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı koltuğuna oturmasıyla beraber İbrahim Kalın'ın da MİT Başkanlığı'na atanmasını bekliyoruz. Kısa bir süre içerisinde gerçekleşebileceği ifade ediliyor bunun. Tabii Genelkurmay Başkanı kim olacak? Ee, Yaşar Güler'den sonra tabii ordunun içerisine baktığımızda burada en kıdemli e, orgeneralin e, karadan gelen bir ismin e, olması beklentisi var. O da Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever ki iki bin yirmi bir yılında bu göreve getirilmişti. on beş Temmuz darbe girişimi sırasında da ikinci Kolordu Komutanıydı Çanakkale'de. Bir televizyon programına katılıp darbeye karşı olduğunu ve hatta emrindeki birliklerle darbecilere karşı durmak üzere emrindeki askerlerle İstanbul'a gidebileceğini ifade etmişti. Şimdi bu değişiklikten sonra Yaşar Güler'in Milli Savunma Bakanı olmasının ardından da e, Musa Avsever'in e, Genelkurmay Başkanlığı koltuğuna oturması bekleniyor.
E,